Cahit, üstüme bir şey versene.
Abi doğru dürüst yatak yapsaydık.
Nasılsa uzun buradayız, yaparız gülüm.
Cevher.
Buyur dayı.
Bak görüşün komutanı. Kaç senenin uykusuzluğu var.
Aksi gibi benim de içeride uykum kaçıyor. Bu dört duvar arasında nasıl uyku geliyor?
Niye kaderin yanında da dört duvar arasındasın? Orada horul horul uyuyorsun.
Orada da yatamayayım. İlla yatmam için kapının, pencerenin bir yerin açık olması lazım.
Oğlum iki battaniye dayayan yeter mi? Git bir iki tane daha getir. 50 yılın kışı üstümden geçmiş imdat.
Özcan, dışarıda hayat nasıl fırıl fırıl geçiyorsa, bak burada her şey duruyor. Kalıyorsun seninle sen baş başa. O senin içindeki sen var ya, sana bir hesap soruyor. Ne hakimin hesap sormasına benzer, ne savcının soru sormasına benzer. O sordukça küçülüyorsun. Ağalık gidiyor, babalık gidiyor, dayılık gidiyor. Bir toplu iğne başı kadar kalıyorsun. İçindeki Yezid mi, Hüseyin mi aşikar oluyor. Vay içinden Yezid çıkanların haline. Onlara dünyada azap, mapusta azap, kabirde azap. Vay ki ne vay.